Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Bayrampaşa'dan gerçekleştiriyoruz. Memleketlim, köylüm, hem çocukluk arkadaşımız, sevdiğim değerli kardeşimizin mekanındayız. Münir Kazdal. Babasını da rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Ee, babadan oğula fırın e, işini oğulları e, yürütüyor. Bir selam verelim. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Nasılsın Münir kardeşim, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim Miraç'ım. Sen nasılsın?
Eyvallah, ben teşekkür ederim. Bugün mekanınızda bulunduk ziyarette. Bazen sen olmuyorsun, ben olmuyorum derken bugün e, kısmet değil mi? İşler güçler bitmiyor değil mi?
Evet, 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 evet.
Hayat koşturmaca. Münir Kazdal kimin oğlu, isim soy isim izleyenler açısından.
Münir Kazdal, e, Muradiye Köyü Baş Mahalle'den e, Ali Kazdal'ın oğlu.
Allah rahmet eylesin babanın, mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Münir, e, kaç kardeşsiniz?
E, dört kardeş, iki kız, iki erkek.
E, Ferit abine de buradan selamlar gönderiyoruz.
Evet. Aleykümselam.
Onu da birkaç sene çok oldu, bir yayın almıştık, izlemiştim yayını.
Evet, evet izledim.
Evet. Münir'i yakalamıyorduk değerli izleyiciler. Bugün böyle e, mekanında yakaladık. E, niye bu yayınları yapıyoruz? Ölümlü dünya. Keşke rahmetli babanın da böyle bir görüntüsü olsaydı.
Evet,
O zaman bu teknoloji yoktu pek.
evet.
Evet. E, yaş kaç oldu bu arada?
Yaş kırk dokuz.
kırk dokuz. Maşallah göstermiyorsun yaşı.
Evet.
Ha.
Teşekkür ederim.
Münir, böyle eskiden.
Sağ ol.
Böyle spor mu yapıyor musun?
Evet, yürüyüş yapıyorum sık sık.
<laughs> Yürüyüş ha.
<laughs> Yürüyüş.
E bir soy spor yok değil mi?
Yok, öyle ağır spor yapmıyorum.
Aynen.
Yürüyüş, bol bol yürüyüş yapıyorum.
Evet. Sen buradaki fırında kalıyorsun.
Evet.
Aşağıdaki fırında abi.
Abim kalıyor.
Gene e, iş ortak mı yoksa yani burada da aynı orada.
Ortak, ortak. Yani tek tek şirket.
Ne güzel. Ne güzel böyle abi kardeş işi.
Evet.
Kaç yılında baban, rahmetli babam bu fırıncılığa başladı sektöründe?
Yani aslında bu işe e, bin dokuz yüz elli sekizden itibaren başladılar. Yani yaklaşık e, altmış beş yıl falan oldu.
Baya bayağı bir oldu.
Evet.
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 Ondan sonra e, mecbur e, bu mesleği değil mi?
Evet, baba mesleğini devam ediyoruz.
Fır, fırıncılık zor ama güzel, kutsal meslek. Yani e, evet.
Zor tabii, çok kutsal bir meslek ama tabii çok zor bir meslek.
Evet.
Sorumlu bir meslek. E yine de e, baba mesleği olduğu için bu işi devam ettirmeye gayret ediyoruz.
Evet. Tahsil, ta, tahsil ne?
E, Üniversite İşletme Fakültesi.
Maşallah o, okudun değil mi? O, evet.
Ne okuduk, bir şeyler yaptık işte.
Oldun fırıncı yani öyle mi?
Fırıncı olduk, evet.
Doktor doktor olmadı.
<laughs> Evet.
Münir kaç çocuk var?
Ee, üç çocuk var.
Maşallah. Kız erkek.
Üçü de erkek.
Oo, aynı benim gibi. Benim bir rahmetli kız vardı.
Evet.
Çocuk en büyük kaç yaşında, Allah razı olsun.
O Allah rahmet eylesin. En büyüğü yirmi.
Ee, askerlik sonra evlendirirsin, değil mi?
Eh.
Zaman geçmeden gençler evlensin, değil mi?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Gençler e, gelin gelin de kızın gibi yani. Benim de gelin var.
Evet.
E, onun için Cenab-ı Allah kimisine erkek verir, kimisine kız verir, kimisine çocuk vermez.
Evet, evet.
Allah hayırlı, sağlıklı, değil mi?
Tabii Allah herkese hayırlısını versin.
Evet, evet. Bazı e, erkek olana kadar sekiz dokuz tane Rize'de e, Hüseyin öğretmen var, Deli Hasan. E, oradan da selamlar gönderiyoruz.
Biliyorum.
O hep kız olunca yedi sekiz tane kızı var.
Aleykümselam.
En son erkek oldu öyle tamam.
Hmm.
<laughs> Tamam dedi.
Yok, öyle bir takıntım yok benim.
Evet, o tabii, tabii.
Ben her zaman Allah evladın hayır, hayırlısını versin.
Şunu meşgule alalım, yayını bitirelim. Evet, onu bir meşgule alalım. Aynen, aynen.
Evet.
Ee, hanım nereli Münir? Soralım.
Rizeli, o da Rizeli.
Münir neresinde? Bizim köyden mi? Öyle o.
Rize Merkez Ekmekçiler Mahallesi'nden Kö Köroğulları'ndan.
Ne işin? Ne işin var ekmek? Oraya sevdalık yaptın mı? Nasıl tanıştınız? Yani sorarız da abine de sormuştuk.
<laughs> Evet.
Sen, nasıl değil?
Yani nasip, kısmet işte. Evet.
Sen zaman o sevdalık vardı da. Daha rahmetli babanın zamanında öyle sevdalık vardı.
Ee,
Sorarım öyle yaşlılara.
olmaz olur mu ya?
<laughs> Onlar bile
Ben çapkın bir adamdım aynı zamanda.
<laughs> ya sevdalık yapacaksın evlenmek için.
<laughs> Evet.
<laughs> Ee, Allah mutluluğunuzu daim etsin. Annen burada mı Münir?
Amin. Annem şu an burada, evet.
Öyle mi? Buradan
Annem yazları köye gidiyor. Kışında yanımıza geliyor.
Allah sağlık versin. Sağlık sıhhat iyi.
İyi, şükürler olsun.
İyi. O annene de selam mı söylersin, iletirsin, tanır bizi.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Münir, çocukluğuna dönersen e, özlem var mı böyle geriye döndüğün zaman, e, zaman çabuk geçti, eski adamlar rahmetli oldu.
E tabii olmaz mı? Yani herkes çocukluğunu özler. Ben de herkes gibi çocukluğumu özlüyorum tabii ki.
O camide e, hatırlıyorum, o zaman e, Kur'an okuma geliyordun.
Evet.
Ben de hafızlık yapıyordum orada.
Evet.
Ama iyi o, hemen hemen harfleri öğreniyordu yani.
Evet, evet öğreniyordum.
Böyle zek zek, bayağı zekeli o zaman ne kalabalık vardı değil mi?
Bayağı öğrenmiştim, <laughs> evet. Çok, çok, evet.
Allah rahmet eylesin Tahsin amca, mekan baba, Tahsin amca, orada ben hafızlık yaptığım zaman çok güzel günlerimiz vardı onunla, onunla.
Evet, amcam rahmetli, evet. Evet.
Çocuktan çocuk, büyükten büyük. Yani köy ağlıyor. Nasıl ağlıyor biliyor musun? Eski adamlar yok ya.
Evet.
Tat yok.
Tat yok, evet, gerçekten öyle.
Saygı yok.
Yok.
Sevgi yok.
Evet.
Eskiden büyüklerin yanında değil mi?
Evet, tabii tabii eskiden tabii.
Aynen, aynen.
Tabii.
Buradan pekala e, fırın yirmi dört saat zaten açık. yirmi dört saat e, ekmek satışlar nasıl, iyi mi? Yani kaç bin ekmek çıkarıyorsunuz?
Yani şimdi artık es, e, eskisi gibi olmamakla birlikte işte ayakta durmaya gayret ediyoruz.
Çeşitler, ne, ne tarz çeşitler? Evet.
Yani herkes gibi artık işlerin eskisi gibi tadı tuzu yok tabii.
Evet. Yok birçok gene bu fırın işleri vesaire gene gene iyi.
Evet. Ya gıda işi evet yine bir şekilde devam ediyor.
Yer kendinizin.
Yer kendimizin işte kiramız yok.
Ha, o konu o konuda iyi yani.
Yani bir de kilo olsa zor değil mi?
Biraz da evet tabii onun avantajıyla ayakta durmaya gayret ediyoruz.
Aynen dediğin gibi. Var mı? Şairlik var mı Münir senden? Güzel türkü okurdun yani.
Yok, bende şairlik yok.
Şaka yapıyorum.
Onu yanlış hatırlıyorsun.
Allah, horona inerdin mi? Horonda.
Yani çocukluğumda belki biraz.
<laughs> Öyle öyle değil mi?
Evet. Evet.
Öyle. Ee, amcalar sağ var mı? Dayılar sağ var mı? Onu da soralım. Yani niye bu yayını yapıyoruz? Kısa öz geçmiş ölümlü dünya tabii.
Evet.
Ya, yarın öldüğümüz zaman çocukların, torunların babasının burada görünce bu görüntüsünü, canlı görüntüsünü hatırlamış olması açısından bu yayınları yapıyoruz. Çok ölenler de var. Yayını alıp biliyorsun.
Evet. Ya bu yayından sonra öldürme beni anasını satayım.
<laughs> Yok canım yeter. Yok yok.
<laughs>
Ee, dayılar var mı? Amcalar?
Yok, amcalarım hepsi <clears throat> öldü.
Demek var ya, insan yaşlandı mı sonumuz ölüm yani.
Hepsi öldü. Evet.
Değil mi?
Tabii öyle.
Sonumuz ölüm.
İnsanın doğal sonu o.
Evet. Buradan e, ne söylemek istersin seni izleyenlere, tanıdık eş dosta, söyleyeceğim bir mesajın var mı?
Vallahi e, özellikle bu pandemi döneminde herkesin e, sağlığına dikkat etmesini diliyorum. E, en önemli şeyin sağlık olduğunu, e, sağlık yoksa e, hiçbir şey yok. Onun için herkesin sağlıklı yaşamasını temenni ediyorum.
Amin. Bakalım ne zaman kurtaracağız bundan. Bu, bu seneye geçti de seneye inşallah bu e, bakalım Allah Cenab-ı Allah, her şey Cenab-ı Allah'tan. Bir anda Cenab-ı Allah kurutabilir bu virüsü.
Tabii, tabii.
Ama bu insanlara bir ibret midir? Bu vallahi bilemiyorum. Olabilir de, değil mi?
Olabilir de evet.
Olabilir de. Ee, doğru yola gelmeleri, gel, gelmemiz lazım yani doğru yola çeki düzen, e, çünkü az, bu fani dünya, asıl dünya öteki dünya.
İnşallah.
Hiçbir şey götüremiyoruz yaptıklarımızdan, değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Evet, bir an önce kurtarırız inşallah.
İnşallah.
E, Ferit e, abine de buradan tekrar selamlar gönderiyoruz.
Aleykümselam.
Onu başka zaman inşallah ziyaret ederim.
İnşallah.
İşlerim var. E, ona da sevgiler gönderiyoruz. E, Ferit abi.
İnşallah.
O da dinamit adam o da değil mi abi?
Cenab-ı adam. Evet, <laughs> evet.
O abi dinamit. Böyle o çocuk, çocukluk zamanlarımızı hatırlıyoruz. Şöyle okul okuduğumuz zamanlar.
Evet.
Selam olsun o günlere.
Evet.
Ee, son düşüncelerini alalım Münir.
Vallahi herkese selam ediyorum. Herkesin sağlıklı bir şekilde yaşamasını temenni ediyorum. Özellikle bu pandemi döneminde herkesin çok dikkat etmesini, kurallara uymasını temenni ediyorum. Sağlıklı, huzurlu bir hayat diliyorum herkese. Tanıyan herkese de selam.
Eyvallah. Miraç T V yayınlarını beğeniyor musun? İzliyor musun?
Tabii tabii takip ediyorum. Zaten El Cezire'den sonra seni takip ediyorum.
<laughs> Her gün değişik bir konuk alıyoruz yani arşivlerde.
Evet.
Güzel de oluyor. İnsanlar sevdiklerini görüyor değil mi? Yıllardan beri. Şimdi Avrupa'da her yerde bu yayın izlenecek.
Tabii tabii tabii.
E, Münir kardeşini görmediği arkadaşları, eşi dostu izleyince özlemlerin hasreti giderilmiş olacak.
Evet. Tabii tabii.
Yani öyle bir teknoloji değil mi? Evet.
Evet, aynen.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Bayrampaşa Kazdal Ekmek Fırın'dan gerçekleştirdik. Münir Kazdal kardeşimizle güzel, hoş bir sohbet oldu. Bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam.
Devam.
Çok yakışıklı bir el salla kameraya, yayına çıkalım. Teşekkürler.